Herkese merhaba sevgili izleyiciler, mutlu haftalar olsun. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, geçen hafta oldukça hareketli bir hafta geçirdik. E, bu hafta da kritik bir hafta, keza e, Fed'in faiz kararı var. Tabii yoğun veri akışı da var. E, bir taraftan da Türkiye borç krizine girer mi tartışmaları var. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar.
İyi haftalar sevgili Ebru. Merhabalar diyelim sevgili izleyicilerimize de.
Evet. Geçen hafta gerçekten çok yoğundu ama geçen hafta yaratmayacak gibi görünüyor bu haftada ekonomik açıdan. Peki e, Merkez Bank, Fed'in faiz kararını da değerlendireceğiz ama önce bir içeri dönecek olursak e, dolar yine kendi rekorunu bugün de kırmış oldu. E, baktığımızda kurlara on yedi seksen dört gibi görünüyor ama şu anda bankaya girip dolar almak istersek bankadan alacağımız doların fiyatı on yedi doksan beş olarak görünüyor. Makas da oldukça fazla değil mi?
Evet, on yedi yetmişten satabiliyorsun, on yedi doksan beşten alabiliyorsun. Yani e, bu alım satım makası gerçekten kabul edilebilir seviyede değil. E, o zaman rica ederim izleyicilerimiz kendi bankalarında veya çevrelerindeki e, döviz büfelerinde dolar kaça alınıyor, kaça satılıyor? Bizim alta yorumlara bir eklesinler. Böylelikle Türkiye genelinde de e, bir hepimizin fikri olsun. Çünkü böyle anormal durumlarda e, sadece e, işte Bloomberg'e yansıyan veriler geçerli olmayabiliyor.
Evet.
Şimdi aslında bugün itibariyle dolar tarihi zirvesindedir. Yani yirmi Aralık iki bin yirmi bir o meşhur hani on sekiz geçti denilen günde e, Merkez Bankası'nın gösterge niteliğindeki döviz kuru sadece on yedi kırk yedi liradır. Euro on dokuz altmış yedidir. E, Euro hala bu seviyeyi geçmedi ama e, o biraz parite etkisi, yani Euro'nun yeterince değer kazanamaması yüzünden ama e, dolar geçti. Dolayısıyla az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Bir baktık ki bir arpa boyu yol gitmemişiz. Bir de sırtımıza bir trilyon liralık bir kur korumalı mevduat riski yükledik. Şimdi dolar değer kazanıyor. Niye? F E D enflasyona mücadele ediyor. Parasının, bastığı paranın namusunu koruyor. Ve Avrupa Birliği Merkez Bankası enflasyona mücadele etmeye başladı. Onlar da elli baz puanlık bir artış yaptılar. Onlar da bastığı paranın namusunu koruyor. Yani paranın değer kaybetmesini engelliyor. Türkiye'de ise bir hareket yok. Yani paramızın değerini korumaya yönelik bir hareket yok. Türk lirasının şu anda bile çok değerli olduğu konusuna bu çelişik bir görüş gibi gelecek ama Yapılan bu arka kapı satışları ve baskılar yüzünden Türk lirasının değeri aslında olması gerektiği noktada değil. Bunu da nereden anlıyoruz? Dış ticaret hadlerinde. Türk lirası ile ithalat yapma, yani Türk lirası ithalat yapıp Türk lirası satmak hala ucuz, üretmekten ucuz. Şimdi böyle paradoks bir tutum var. Yani Türkiye'de enflasyonu düşürmeye yönelik bir hareket yapılmıyor ama döviz kurlarını baskılamaya yönelik bir hareket yapılınca bu sefer dış ticaret açığı artıyor, cari açık artıyor. Şimdi bu, bu da kusursuz bir fırtına yaratıyor Ebru. Bak Sri Lanka örneğini herkes okusun. Sri Lanka'da aynı şeyler yapılmış. E, bugün gelinen durumda ortada. Pakistan'da işler karıştı. Pakistan e, hızla büyük bir krize sürükleniyor. E, bunu da konuşmuştuk zaten.
Evet, dolar bulmakta zor.
Yani e, döviz bulmak zor ve pahalı olunca bu tip ülkeler hep krize sürüklenecek demiştik. Topun ağzındaki ülkelerden biri de Türkiye.
Yani e, bir iki gündür de gerçekten bu konuşuluyor. Temerrüte düşme riski, yani beklentisi yok. Bu çok düşük bir ihtimal ama riskli ülkeler içinde, yani borç krizine e, girmesi açısından oldukça riskli ülkeler arasında şeklinde de e, yorumlar yapılıyor. Türkiye borç krizine girer mi diye.
Valla C D S'ler zaten bunu gösterir. Yani şu anda dünyada herhalde birkaç böyle, yani Rusya'yı saymayın, Ukrayna'yı falan saymayın, bir de Venezuela'yı saymayın. Ondan sonra C D S en yüksek olan ülke Türkiye.
Evet, Avrupa ülkesi zaten yok bunların içinde, bir tane bile Avrupa ülkesi yok, doğru. Peki Murat Bey, e, bugün piyasalar Fed'in hamlesini bekliyorlar. Bu hafta herkesin gözü kulağı orada. Fed'in alacağı kararlar resesyon endişesi yaşayan, e, tabii sadece Amerika'yı ilgilendirmiyor, küresel piyasaları da doğrudan etkileyebilir deniliyor. E, Hazine Bakanı Yellen'ın bir açıklaması vardı. E, Amerikan ekonomisinin resesyon sinyali vermediğini belirtti. Yine çok şahin açıklamalar geliyor. Sanki yetmiş beş baz puan cepteymiş gibi görülüyor. E, yetmiş beş baz puan cepteyse bu haftada böyle bir artış olursa e, bunun hem Amerikan ekonomisine hem de dönüp de bize nasıl etkisi olacak?
Şimdi e, yetmiş beş baz puan hakikaten cepte, böyle yüzde yirmi otuz ihtimalle de yüz baz puan bekleniyor. Ben ama yüz baz puan beklemiyorum. Yani yetmiş beş baz puan makul olacaktır. Çünkü her ne kadar resesyon riski yok deseler de resesyon riski olduğunu onlar da biliyorlar. E, netice itibariyle doların değer kaybı durunca yandı gülüm keten helva. Yani hem piyasada dolar yok hem dolar pahalı. E, dolarla borcu olan Türkiye gibi ülkeler için bu durum gerçekten çok büyük bir risk. Bu küresel bir resesyona yol açabilir mi? Açabilir. E, ama Amerika ülkede enflasyonu durdurmayı küresel resesyon daha önüne getirecektir. Hatta kendi ülkesinde bile resesyon olması e, kabullenmelerine gerektirmeyecektir diye düşünüyorum.
Peki, e, tabii altında da Fed bekleyişi devam ediyor. Fed'in aldığı kararlar en çok altın yatırımcısını da ilgilendiriyor. Peki altına bakacak olursak ne söylemek gerekiyor?
Valla altın bir, bir ara bin yedi yüzün altına sarktı ama bugün bin yedi yüz otuzda toparlanıyor. Ya hep dediğim gibi altın e, nakit varlık saklama aracıdır. Şimdi kağıt paraların değeri dalgalanır, düşer, çıkar. Aslında sabit olarak altını kabul edip kağıt paraları altına göre değerlendirmek daha doğru bir yoldur. Şimdi altın değeri diğer emtialar, işte petrol olsun, bakır olsun, gıda olsun, e, hepsi aslında altına göre sabit gider. Yani sizin altınız varsa altının dolar karşısındaki değeri dalgalansa bile e, emtialar karşısındaki değeri çok daha sabittir. Yani satın al, bir şey satın almaya kalktığınız zaman e, satın alma gücünüzü korur, kaybettirmez. Kağıt paraların aksine.
Peki uzun bir süredir konuşmuyoruz ee, ama tabii coinlere de bir bakacak olursak, sanal paralara bakacak olursak onlarda durum nedir? Yani bu Fed'in kararı onları da yine etkileyecek midir? Ne dersin?
E, tabii yani bu pandemi döneminde işte aşırı değersiz e, dolar, piyasada bol para vardı. Bunlar kripto paralarda da bir yön aradılar. Ya kripto para piyasası riskli bir piyasa. Yani bunun riski birkaç şeyden kaynaklanıyor. Aslında kripto para basma mantığı çok doğru bir mantık. Teknoloji çok doğru bir mantık. Ekonomik mantığı çok doğru bir mantık. Ama iki tane sorun var. Bir, doğru fiyattalar mı? İki, şimdi kripto paraları alıp sattığınız borsalar ve işte sakladığınız cüzdanlar güvenli mi? Şimdi iki tane sorun var. Birçok bu borsa battı veya batmak üzere. E bu tabii büyük bir sorun kripto paralar için. Yani çok uzman olmayan kişilerin macera yapmamasını tavsiye ediyor. Yani e, işte para yatıran parasını üçe beşe katlıyor, abi ben de yatırayım, köşeyi döneyim diye bir yaklaşım bence riskli. Hele hele böyle borç parayla, krediyle falan çok riskli işler.
Peki e, bugün yoğun bir veri akışı da var dedim. Merkez Bankası bazı verileri açıkladı. E, Merkez Bankası verilerine göre imalat sanayi kapasite kullanım oranı Temmuz'da sıfır nokta altı puan artmış. Reel kesim güven endeksi de e, Temmuz'da iki nokta yedi puan azalarak yüz üç nokta yediye gerilemiş. Bu da Merkez Bankası'ndan bugün gelen veriler.
Yani bunların hepsi anket çalışmaları. Ben anket çalışmalarına e, çok itibar etmiyorum. Yani piyasanın gerçek durumuyla çok örtüşmüyor bunlar.
Evet. Peki baktığımızda dediğim gibi ilk başta da aynı cümleyi kurmuştum. Geçen hafta oldukça hareketli bir haftaydı ama bugün hem Fed'in faiz kararıyla birlikte çarşamba gününden sonra daha da hareketlenecek gibi görünüyor bu hafta. Biz yine e, yorumlarınızı almak için burada olacağız. İzleyicilerimiz de bizi izlemek için gelirlerse biz çok mutlu oluruz. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.